Merhabalar arkadaşlar. Bir diğer ünitemiz olan hücre konusundayız. Hücre konusu bizim için çok önemlidir. Çünkü her sene T Y T'de bir soru mutlaka getiriyor arkadaşlar. Peki biz bu videoda neyi anlatacağım ben? Hücrenin alt başlığı olan önce hücrenin yapısından bahsedeceğim. Sonra da çekirdek ve alt başlıklarına geçeceğim. Hücre diyoruz öncelikle. Canlıların temel yapısal ve işlevsel birimine biz ne diyeceğiz? Hücre diyeceğiz. Hücre denir. Bilim adamlarının yaptığı çalışmalar hücre ile ilgili bir genelleme ortaya çıkarmıştır ki buna da biz hücre teorisi adını vereceğiz. Peki ya bu genellemeler neler, nasıl bir çalışma olmuş dersek burada hücrenin tarihsel e, gelişiminden bahsetmedim arkadaşlar. Öncelikle bin altı yüzlü yıllarda bizim için önemli olan arkadaşlar Robert Hooke e, ne yapmıştır? Bir incelemede bulunmuştur ve bunda ağacın mantar dokusunu öncelikle inceliyor ve gördüğü arkadaşlar şöyle küçük küçük odacıklar görülüyor düzensiz şekilde. İşte bunların her birine e, hücre anlamına gelen öncelikle selüla adını veriyor. Ve bu şekilde hücrenin serüveni başlıyor. Daha sonra birçok bilim adamı da çalışma yapıyor ve sonra ne yapıyorlar? Mesela bakterinin varlığını keşfediyorlar. İşte e, tüm bitkilerin hücrelerden oluştuğunu keşfediyorlar ve çekirdeği görüyorlar ve çekirdeğin bölünmedeki önemini görüyorlar. Ve bununla beraber diyorlar ki işte genelleme ortaya çıkıyor. Herkesin bulduğu bir sonuç var. Ve bu genellemelere biz hücre teorisi dedik. Hücre teorisi de diyoruz ki bütün canlılar bir ya da birden çok hücreden oluşmuştur. Tek hücreli olabilir, çok hücreli olabilir. Hücreler canlının yapısal ve işlevsel birimidir. Detaylandıracağız. Yeni hücreler var olan hücrelerin bölünmesi sonucunda meydana gelirler. Hücreler kalıtım materyali yani D N A ve R N A taşırlar ve bunu da yeni hücrelere aktarırlar. Tüm metabolik olaylar hücrede gerçekleşir demişler hücre teorisinde. Ve ben diyorum ki o zaman canlıları hücre sayısına göre ne diye gruplandırabilirim arkadaşlar? Adı üstünde sayısı. Ne olabilir? Tek hücreli canlılar ya da çok hücreli canlılar olarak gruplandırabilirim. Ve aşağıdaki örneğimde bakın e, kamçılı bir yeşil, yeşil algden bahsedilmiş. Bu bir tek hücreli bir canlıdır. Tamam mı? Çok hücreli canlıda örneğin balık çok hücreli bir canlıdır diyoruz. Peki benim için önemli olan aslında ne şu anda? Yapısı arkadaşlar. Canlıları hücresel yapılarına göre gruplandıracağım. Gruplandırırken ne diyeceğim? Yapıları demek ne demektir? İşte zarlı organeli var mı? Çekirdeği var mı? Bunlar benim için önemli. O zaman hücresel yapılarına göre prokaryot hücreler ve ökaryot hücreler olmak üzere iki grupta inceleyeceğim. Tamam.
Ve prokaryot hücrelerin özellikleri dediğimde arkadaşlar, prokaryot hücrelerin zarla çevrili organelleri var mıydı? Hayır. Temel başlıkta zaten ne diyorduk? Prokaryot hücreler zarla çevrili organel bulundurmazlar diyorduk. Zarla çevrili organelleri yoktur. Peki organeli var mı? Tabii ki var. Ne arkadaşlar? Bulunan tek organeli ribozomdur. Çünkü tüm canlılar arkadaşlar protein sentezi yapmak durumundadır. Bu yüzden de ribozom organeli bulundururlar. Kalıtsal materyali halkasal şeklinde olup, halka şeklinde olup ya da nerede bulunuyordu? Bakın burada bir çekirdek bulunmadığı için sitoplazmada dağınık halde bulunuyor. Bir de halkasal şekilde e, plazmit D N A'mızda bulunuyor. Yani sitoplazmada, hatta sitoplazmada dağınık halde bulunur dememiz daha doğru olacaktır. Prokaryot hücreler nelerdir dersek arkadaşlar aklınıza şunu yapıştırın, gerisi ökaryotlar kolay. Bakteri prokaryottur ve arke prokaryottur. Peki bunların dışındakiler nedir? Hepsi ökaryottur arkadaşlar. Sadece bakteriler ve arkeler deyince prokaryot olduklarını hatırlayacağım. Çekirdeği yok, zarlı organeli yok. Tamam mı? Daha basit yapılılar. Ve tüm işlemler, tüm yaşamsal e, faaliyetlerin hepsi de bakın bu sitoplazmada gerçekleşecektir. Ökaryot hücrelerin özellikleri dediğimde ökaryot hücre deyince aklıma ne gelecek? Zarla çevrili bir çekirdeğim olmalı. Peki ne olmalı başka? Çekirdek ve organelleri vardır diyeceğim. Çekirdek ve organelleri var. Peki bulunan organeller neler olabilir? Birçok organeli vardır. Birkaçını yazalım, söyleyelim. Golgi olabilir, endoplazmik retikulum olabilir. Ne olabilir? Mesela bitki hücresi ise kloroplast olabilir. Ee, mesela peroksizom olabilir, koful olabilir. Şöyle yazalım. Tamam mı? Birçok organel bulundurabilir. Peki kalıtsal materyalleri nerede bulunuyor? Kalıtsal materyalleri artık ökaryot hücre dediğimizde bakın çekirdeği var. O zaman nerede bulunacak? Çekirdekte bulunacak. Çekirdekte bulunur. Ökaryot hücre örnekleri kimlerde bulunur dersek arkadaşlar ne demiştik? Bakteri ve arke haricindekilerde bulunuyordu. E ne olabilir? Basitten başlayalım. Protistalarda bulunur mu? Evet, protistalar ökaryot hücre yapısındadır. Unutma, protista neydi? Amip, paramesyum, öglena. Bak tek hücreli ama ökaryot, yani çekirdeği var, zarlı organeli var. Karıştırma sakın. Protista'da var, bitkide var, mantarda, ökaryot hücre yapısında ve hayvanlarda nedir arkadaşlar? Ökaryot hücre yapısındadır diyoruz.
Ve geçiyoruz bununla ilgili bir soruya. Aşağıdaki organizmalardan hangisinin D N A molekülü hücrenin sitoplazmasında bulunur? Hücrenin sitoplazmasında bulunması ne demek? D N A molekülü hücre sitoplazmasında bulunuyorsa bu hücre prokaryot bir hücre olmalı. Mantarlar neydi arkadaşlar? Mantarlar ökaryot hücre yapısına sahipti. Bakın bira mayası mantarları tek hücrelidir ama onlar da ökaryot hücre yapısına sahiptir. Peki öglana, öglana neydi? Protist aleminde yer alıyordu. Biraz önce söyledim. Ama tek hücreliydi fakat ökaryot hücre yapısına sahipti. Çekirge ökaryot hücre yapısındadır arkadaşlar. Ee, E. coli bakterisi, bakın bakteri, bakteri gördüm bitti. Yani nedir? Bakteri ve arkeler prokaryot hücre yapısındaydı. Yani sitoplazması, e, D N A pardon sitoplazmasında bulunuyordu. Yine karayosunlar arkadaşlar ökaryot hücre yapısındadır diyoruz. Yani cevabımız D şıkkı oldu. Ve devam ediyorum. Şimdi hücrenin kısımlarındayım. Öncelikle neyle başlıyoruz? Yönetici molekülüm olan çekirdekle başlıyorum. Şimdi çekirdek arkadaşlar içerdiği D N A nedeniyle hücrenin ne merkezidir? Bildiğimiz üzere yönetim merkezidir. Çekirdek birçok hücrede bir tanedir. Bazı hücrelerde çekirdek sayısı birden fazla olabilir. Peki kimlerde olabilir dersek, örneğin paramesyum. Biliyorum ki birden fazla çekirdeği var. Ya da neyi söyleyebilirim? Bazı mantarlarda görülebiliyor. Daha sonra arkadaşlar bazı mantarlar haricinde bizim en çok duyacağımız çizgili kas hücrelerimizde birden fazla çekirdek bulunuyor. Tamam mı? Peki çekirdeğin görevleri nelerdir dersem, bakın bu bir çekirdek yapısıdır. Görevleri D N A'daki bilgilere göre hücreyi yönetir. Hücreyi yönetim görevi var. Yani bu, e, ne yapacak arkadaşlar? Yönetirken büyümesini, işte onarım faaliyetleri olabilir. Bu tarz bütün hayatsal faaliyetlerin yönetimi aslında çekirdekte gerçekleşecektir. Hücre bölünmesini kontrol edecektir. Canlılardaki farklı kalıtsal özellikleri oluşturacaktır. İşte bu fa- farklı kalıtsal özelliklerle de, e, döllenmeyle arkadaşlar farklı farklı bireyler oluşacaktır. Tamam. Çekirdek bazı hücrelerde bulunurken sonradan kaybolur. Bunu bilerek arkadaşlar yıldızladım çünkü bu önemli bir, e, noktadır. Örneğin diyor ki memelilerin olgun alyuvar hücreleri kırmızı kemik iliğinde oluştuğunda çekirdeklidir. İlk oluşumu çekirdekte oluşuyor yani. Fakat bu hücreler kana geçmeden önce önce çekirdeğini sonra tüm organellerini kaybeder. Yani alyuvar hücresinde ne yok arkadaşlar? Bir çekirdeği de yok ve Organelleri de bulunmuyor diyoruz. Peki ben şunu biliyorum. E, al, al yuvarları ne işe yarıyordu arkadaşlar? Hemoglobin bulunduruyordu yapısında ve hemoglobin bulundurarak da e, oksijen karbondioksit taşımada görev alıyordu. İşte bu yüzden yükünden kurtulmuş oluyordu bir nevi aslında. Peki çekirdeksiz. E, çekirdeksiz de alyuvar uzun süre yaşayabilir mi? Hayır arkadaşlar. Al yuvarlarımız en fazla dört ay falan yaşıyor. E, daha fazla yaşayamıyor. Peki çekirdekli bir hücre düşünün. Sinir hücresi. Ama sinir hücresi yaşayabiliyor mu? Sinir hücresi arkadaşlar yıllarca yaşayabiliyor diyoruz. Tamam. Bu da aklınızın bir kenarında bulunsun. Ve geldik çekirdeğin yapısına. Şimdi çekirdek diyeceğim ki dört bölümden oluşuyor. Arkadaşlar her sayfaya çekirdek resmi koydum. Niye koydunuz demeyin, gözünüzün önünde bulunsun istiyorum. Görsellik iyidir her zaman. Bakın dört bölümden oluşuyor. Birincisi çekirdek zarı. Dış zarı var. İkincisi çekirdek sıvısı. Yani çekirdek plazması dediğimiz yapı şurası. Sonra çekirdekçik var tam merkezinde. Ve kalıtım materyali kromatin var. Bakın arkadaşlar burada kromatin dağınık halde gösterilmiş kromatin iplikler. Tabii ki daha sonra kromozom haline alıyorlar. Şimdi bakalım. Öncelikle çekirdek zarı diyoruz. Çekirdek zarı ne yaptı arkadaşlar? İlk olarak oluşumu zaten çevresinde endoplazmik retikulum kanalları vardır bu şekilde. Ve çekirdek zarı da endoplazmik retikulum tarafından oluşturulur diyorum. Ve görevi peki, yani bulunduğu yerde ne olayı vardır? E burası sitoplazma ise şöyle çizeyim. Burası sitoplazma. Burası çekirdek sıvısı. O zaman çekirdek sıvısıyla sitoplazmayı birbirinden ayırdı mı? Evet, ayırdı. Zar çekirdeğe şekil ve direnç kazandırır. Kazandırdım arkadaşlar. Evet. Bakın bir zar yapısının olması hem şekil hem de direnç kazandıracaktır. Çekirdek zarı hücre bölünmesi sırasında kaybolur. Bakın bu e, bölünme konusunda hücre bölünmesini daha detaylandıracağız. Bölünme sırasında arkadaşlar bu zar kaybolacaktır. Ve bölünme tamamlandıktan sonra da tekrar kalıtsal materyali paketleyecektir. Yani tekrar yeniden oluşacaktır. Ve çekirdek zarı, bu da önemlidir. Çünkü sorularda hep öncüllerde geliyor. Çekirdek zarımız bizim çift katlı yapıdadır. Çift katlıdır arkadaşlar, unutmayalım. Çekirdek zarının dış yüzeyinde neler bulunuyor? Zarın dış yüzeyinde ribozomlar da yer alabiliyor. Ve zar üzerinde por adı verilen geçitler bulunuyor. Bakın şuradaki gördüğünüz çekirdek porları var. Geniş geniş delikler var. Bunlar hücre zarındaki porlardan büyüktür. Porlar madde alışverişini sağlıyor. Bizim burada bilmemiz gereken çekirdek zar yüzeyinde de geçitler var, porlar var ve bunlar büyüktür. Büyük olması Örneğin ribozomun e, büyük ve alt birim, büyük ve küçük alt birimi de arkadaşlar buradan geçebilecektir. Bu anlamda da önemlidir diyoruz. Peki porlar ne yaptı? Madde alışverişini sağladı dedik. Bu da ne yapacaktır? İşte bu sitoplazmadan e, çekirdek sıvısına ne yapacak? Çekirdek sıvısına madde alışverişi sağlanmış olacaktır. Tamam. Bu kadar arkadaşlar çekirdek zarı. İkinci e, bölümümüz neydi? Çekirdek sıvısı. Çekirdek sıvısı çekirdeğin içini dolduran sıvıdır dedik. Sitoplazmanın devamı gibi, bakın sitoplazma burada var. Aslında bunun devamı gibi ama burası daha yoğun. Burası daha yoğun. Neden? Çünkü içinde çözülmüş madde var, nükleik asitler var. E o zaman daha mı yoğun? Evet, daha yoğun bir yapıya sahip ol-, olduğunu söyleyebiliriz. Bu yapı içinde ne bulunuyor? Su var. Bakın yüzde ellisi kadarı sudur. Yani yaklaşık yarısı su. Geri kalanı yüksek oranda ne içeriyor? otuz dokuz gibi bir oranı var. Protein içeriyor. Sonra arkadaşlar D N A'sı var yüzde on oranında. R N A, A T P, enzim, mineral hepsi yüzde bir oranında daha az seviyede bulunuyor. Yani en çok oranda yoğunluk var ama arkadaşlar su ile protein yoğun olarak bulunuyor diyoruz. Çekirdekçik dedik. Çekirdekçik, bunu da bilmemizde fayda var çünkü hep karıştırıyorsunuz. Çekirdek çift zarlı, çekirdekçisi, çekirdekçik ise zarsız yapıdadır. Unutma, içindeki zarsız. D N A, R N A ve proteinden oluştu mu? Evet. R R N A ile proteinler birleştirilerek ribozomun büyük ve küçük alt birimlerini sentezledi. Çekirdekçiğin büyüklüğü ve sayısı, bunun arkadaşlar büyüklüğü de demek ki önemli. Farklılık yaratabiliyor. Çünkü hücrenin büyüme evresine göre değişiyor. Yani burada hücrenin aktivitesi önemlidir diyor. Hücre eğer ki aktivitesi fazlaysa o zaman daha büyük çekirdekçik gözlenecektir diyoruz. Ve kalıtım materyali dedik en son. Kalıtım materyali de çekirdekte bulunan D N A, histon denilen proteinlerle birlikte, bakın D N A histon denilen proteinlerle birlikte kromatin adı yap-, verilen yapıyı oluşturuyor. İşte bu kromatin iplikler oluşuyor. Hücre bölünmesi sırasında bu kromatinler normalde karışık karışık duruyorlardı. Ne olacaktır arkadaşlar? Kısaldılar, kalınlaştılar ve kromozom yapısını oluşturdular. Peki buna biz kromozom diyorduk ve kromozomlar iki adet kromatin içeriyorlar. Bakın biri bu, biri de bu. İki adet kromatin neyi veriyor? Ay, kromatit bize bir kromozoma eşittir. Yine bunları da bölünme konusunda detaylandıracağız arkadaşlar. Çünkü D N A zinciri bölünme öncesi eşlenmiştir diyoruz.
Tamam mı? Peki e, D N A zinciri bölünme öncesi eşlendi dedik. Peki kromozom sayısı her canlıda farklılık gösteriyor. Bunu biliyoruz. Kromozom sayısı e, yani her türde ayrı bir kromozom sayısı bulunuyor arkadaşlar. A, farklı türler aynı kromozom sayısına da sahip, sahiplerdir. Ama mesela diyoruz ki e, yapı olarak evet kromozom bulunduruyor. Ama insanda mesela kırk altı kromozom bulunuyorken bir köpekte kırk, e, yetmiş sekiz kromozom bulunabiliyor. Tamam mı? Bunu da e, aklınızın bir köşesinde bulunsun. Ve bununla ilgili bir soruyla tamamlıyoruz. Çekirdek ve kısımları ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Paramesyum, polen gibi hücrelerde birden fazla çekirdek bulunur mu? Evet, örnek vermiştik arkadaşlar. Birden fazla çekirdeğe sahiplerdir. Doğrudur. Prokaryot hücrelerde bulunmaz. E, çekirdek bulunuyor muydu prokaryot hücrelerde? Bulunmuyordu. O zaman bu da doğrudur. Çekirdek zarı çift katlı olup geniş açıklıklara sahiptir. Evet, dıştaki yani çekirdek yapısının çift katlı olduğunu söylemiştik. Geniş açıklıklar porları bulunduruyordu ve madde geçişine imkan sağlıyordu. Çekirdekçik R N A, protein ve kitinden oluşmuştur. Zaten arkadaşlar burada böyle kitin gayet sırıtıyor bence. Çekirdekçik neyden oluşuyordu arkadaşlar? Yapısında D N A'sı, R N A'sı, proteini vardı ama kitinle alakalı bir durum yok. O yüzden yanlıştır. Çekirdek plazması hücre sitoplazmasına göre daha yoğundur. Yani çekirdeğin sıvısı hücre sitoplazmasından daha mı yoğun? Evet, söylemiştik. Çözülmüş maddelerim vardı. E, nükleik asitlerim vardı. Bu yüzden daha yoğun bir yapıya sahipti diyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da tamamladık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.